Isırdım. Güzel. Minyon var ama yetmeyecek. Zıpla. Koy stun'ı, ısır. Hadi lan. Yes be. Üh! Oğlum ıkına ıkına kestim lan herifi.
Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Popolu Global'e kastığımız serinin otuz üçüncü bölümünden hepinize selamlar. En son videoda sekiz bin yedi yüz on dokuz M M R'da kalmıştık. Bakalım bu videonun sonunda kaç M M R'a ulaşacağız. Hemen takımları tanıyalım. Bizim takımda Kadita, ben, Atlas, Kagura ve Poveus varken karşı takımda Lunox, Franco, Nana, Freya ve Moskov olacak. Franco buradan bir maviyi çekmeye çalışabilir. Şu küçük çalıdan. Evet, tam da tahmin ettiğimiz gibi. Güzel tahmin. Akdeniz'e oynamıyorum. Direkt red'ime geçeceğim. Franco'nun görüşünü aldığı için Kagura biraz safe oynayacaktır.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan
Karşı orman Freya. Onun için bir Atlantis yapacağım. Orası loose. Early'miz zayıf. Şöyle bir geri çekil atayım. Pençe atabilirim hatta. Early'si güçlü Freya'nın. Hiç risk almaya gerek yok. Buradan Moss oynayacağım. dört oldum bu arada. Moss biraz gel, biraz gel. Açılmadı. Oo, burası karışacak. Burayı gören var mı? Köpeğimi çekti. Şöyle bir tuzak atacağım. Çıkıyorum oradan. Şimdi Turtle yukarıda. Üste dönüyorum ben. Ölme artık la. Güzel. Misillemesi çok çalıştı orada. Şimdi çıtır çıtır bir Turtle'a geçelim. Şu botumu bir bitirmek istiyorum. Hantal kalmayı sevmiyorum. Isırdım seni, dört olmamış bu.
Öl artık, güzel. Şunu bir ısıralım. Küçüğünü alabilirim. Çok güzel. Franco da düştü. Önce bir maviye girmek istiyorum. Canım yok. Canımı doldurduktan sonra tam teçhizat saldıracağım o e, Turtle'a.
Gel ve beni koru kupa.
Freya'nın da görüşü yok zaten. Muhtemelen redini alıyor.
Gel ve beni koru.
Isırdım. Bastım pençeyi de. Oğlum hasar yetmiyor ki ya. Nana geldi. Oy canıma bak. Yakmaya öldüm lan. Sönmeyen ateşe öldüm. Güzel. Freya da düştüğü için e, Turtle'a Turtle'ı alamayacaklar. E, Turtle'da acele etmiyorum. Red'imi alıp öyle geçeceğim.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Moskov'un zaten misillemeli Povesu geçmesi çok zor.
Zamanı kupa.
Adam artık dalga geçiyor. Base base falan atıyor. Moskov muhtemelen şu an yardım istiyor. Toplan atıyor yani takım arkadaşlarına.
Koru kupa. Aa, sana yapacağım şakalar.
Adamları gördünüz.
Gel ve beni koru kupa.
Yakaladım. Sen bir öl. Turtle'da. Ulti geliyor Nana'dan. Aldım Turtle'ı. Bir tuzak basacağım. Bir pençe bastım. Aldım onu da. Mavim de doğdu. Hemen maviye geçeceğim. Ardından Moss. Moss da öldü. Güzel. Şuraya bir görüş atalım.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Karşı red'e de oynayabilirim bu arada.
Yemek zamanı kupa.
Aldım red'ini. Geldim alta. Franco'yu oynayacaktım da vazgeçtim. Şöyle bir tuzak atalım. Isır. Güzel. Minyon var. Buraya yararız.
Çıkıyorum hemen. Red'im var. Oo, Paveus nereye git? Nereye gittin la sen? Paveus biraz abarttı. Onu kesti ama muhtemelen ölecek. Pençemi bastım. Ya yetişmeye çalışayım dedim şu red'i alıp da. Zor. Çok uzak, çok. Şimdi ulti var. Bekle. Yakaladım. Standan hareket edemedi. Atlas'a kaldı kill. Komik. Gerçekten komik ya. O kadar hasarım olmasına rağmen
İnsanlar çok...
hemen başlayacağım derken Moss burada da e, benim şeyim yok. Ultim yok şu an. Biraz zor olur onu kesmem yani. Poveus biraz yorsun. Ben gidip konayım. Şuradan kapatacağım. Güzel. Şimdi mavim duruyor. Buraya iteyim. Direkt mavime geçeceğim. Karşı maviyi de oynayabiliriz. Franco buralarda. Şimdi tek gezmemek lazım. Hah, Freya'nın yukarıda olduğunu gördüğüme göre hemen şu maviyi çalabilirim. Yakaladım seni.
Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Güzel. Seni de yakaladım. Bayağı zorladım ya. Şansımı inanılmaz zorladım. Son damlasına kadar. Minyon girdi. Kitledim kuleye.
Diyarındaki en cesur çocuk.
Benim maviyi alıyor da ölecek o. Alamamış bu arada. Kagura da kaldı.
Uğraşma. Biliyor musun?
Kaçamaz.
Burayı zafere taşımak.
Mümkün değil. Mümkün değil. Oğlum yine Atlas'ta kaldı ya. Allah Allah. Şu redimi alayım.
Bu insanlar...
Moss'a dönüyorum. O arada zaten ulti gelir. Şimdi midde olduğunu gördüğü için Moskova bizimkilerin muhtemelen bu kuleyi isteyecek. Ben de öyle tahmin etmiştim. Teşekkürler Moskova. Teşekkürler. Tek başına koridor ittirmeye devam et.
Beni koru kupa.
Bu arada manam sıfır. Şu maviyi alayım. Ondan sonra bir lord yapalım. Ne diyorsunuz? Base atmayalım şimdi. Zaten free mavi var burada.
Geçeceğim direkt. Ya da şu Akdeniz'i de alalım.
Bana bakmak istemiyorsan sakın kapıma
Açtım ultiyi, kilitledim. Bizimkiler midde. Moskov, ıı, şeyi çalıyormuş Lord'u, ne gülerim var ya. Güzel ıskaladı Moskov. Poveus'a dalabilirdi. Yani tuttursa o mızrağı muhtemelen Poveus ölüydü şu an. Geldim ben de.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Franco çalıya bir dene, deneyebilir burada. Ben olsam Franco'nun yerinde şu red çalısını atardım bir hook. Ultim var. Bu arada Nana'nın pasifi yok. Sarısını aldım. Şunu bir keselim mi artık ya? Yetmedi hasar.
Yemek zamanı Kupa.
Çık çık. Şu redimi bir almam lazım. Geri çekil atayım. Saldıracak gibi şunlar da. Riskli olur. Lord geliyor. Pençe de attım red'e. Abi belliydi ya. Hissetmişim demek ki. Geldim geldim geldim. Maviyi almıyorum. Zaten üstümde mavi güçlendirme var. Mid'den farm geliyor. Kitlendim. İki kişi var, tutamayacak onlar da. Bu kadar. Kuledeyim. Nice hocam. Güzeldi. Ya normal bir maçtı ama keyif verdi. Bakalım bu maçtan kaç M M R alacağız. on üç. Az vermiş yani. on beş üstü versen güzel olacak da on üç hiç yoktan iyidir diyelim. Umarım bu oyunu sevmişsinizdir arkadaşlar. Sevdiyseniz videoya like atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gelin hız kesmeden diğer maça geçelim. Evet, yeni maçtan tekrardan selamlar arkadaşlar. Hemen şu karşıya bir baksanıza. Abi ben burada kimi keseyim? Soruyorum size, kimi keseyim ben burada? Kalkanlı Minstar, misillemeli Thamuz, misillemeli Carmilla, Alucard, Kagura.
Şakalar.
Kafayı yersin ya. Orada kesebileceğim tek kişi var ya, e, Alucard. Gerisini kesemem. Kagura stun yemediği için, e, saflaştır etkisiyle kurtulabildiği için kaçıyor stun'ımdan.
Ama Alucard kaçamıyor. Bakalım neler olacak. Ee, buraya bir Atlantis'le başlıyorum tekrar. Çok seviyorum bu Atlantis'i. Ha, bu arada amblemime bakın. En üstte kopma girdim. Bunların hakkından zaten kopma gelir. Zırh delme. Başka türlü hasar vuramam bunlara. Zaten silah ustam da var. Şimdi buradan görüş aldığı için Minstar agresif yapmayacaktır diye tahmin ediyorum. Ama ultim geldi. Atlaman lazım. Kalkanını aldık en azından. Hadi oğlum vurun la şunlara. Güzel be. Üf, son, son çomakta yetti var ya, hasar çıkıyorum. Köpeğim yok. Köpeğim yok. Neyse bir daha mı zorlayalım? Şu Minstar'ı attım.
Ben Kuzey Diyar'daki en cesur çocuğum.
Hadi. Güzel hadi. Koydum tuzağı önüne. Açtım ultiyi. Güzel. Isırdım bunu da. Destek gelmedi. Çıkıyorum oradan. Aa, burayı zorlayabilir miyiz? Isırdım seni. Abicim hadi ama ya of. Çıktım. Çıkmayacağım lan. Çok zorladık ama kesemedik ya. Hemen dönüyorum.
Biliyor musun?
Zararın neresinden dö- dönsek kârdır arkadaşlar. Orada kill çıkmıyorsa zorlamanın anlamı yok. Bu arada Alucard buralarda bir yerde. Ulti açtım hızlı kesmek için. Pençe de atayım. Çok agresif. Çok agresif. Akdeniz alacak muhtemelen. Şuraya bir görüş. Ya Ruby vallahi çok agresif yapıyorsun bak. Seni izlemekten hani öldü mü kaldı mı adamı kuleye çekti mi diye düşünmekten oyun oynayamıyorum. Alucard en son aşağıya doğru gidiyordu. Şuraya bir görüş atacağım. Ne olur ne olmaz. Ultim geldi. Kufra sen önden git. Burası temiz. Şurada muhtemelen. Güzel. Yakaladım seni. Bastım tuzağa. Nice. Şimdi şuradan ne alırsak kârdır. Belki yıkarız da belli olmaz. Onlar da üstte oynuyor.
Devam eder miyiz buraya? Edemeyiz. Alucard geldi. Bastım pençeyi de çıkamayacak. Çıkamayacak. Güzel. Çok zorladık orayı. Şuraya bir görüş atıp çıkacağım buradan. Evet. Ayakkabım da geldi. Yavaş yavaş turtle deneyeceğim dedim de. Bu ne arıyor burada? Şunun bir bağını alalım. Bu zırh delmeden dolayı arkadaşlar. Kopma girdiğim için bu kadar yüksek hasar veriyor. Mavi alıp e, turtle'a geçebilirim ama altı unuttuk. Alucard şurada. Bizim çocuk ölmesin. Geldim. Oo, tut burayı lan. Oha! Thamuz'un yansıması felaket vurdu. Ya bu kadar vuracağını beklemiyordum. Tamam vuracak da bu kadar değil da. Yanlış bir hesaplama yaptık orada. Küçük bir, küçük bir matematik hatası. Küçük bir matematik hatası. Midi istiyorlar. Red'imi almadan mid'e gel. Ruby sen ne yapıyorsun orada ya? Şu red'imi alacağım hemen.
Gel ve beni koru kupa.
Biraz daha Kufra'ya yakın oynamakta fayda var.
Kupayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Stun veren bir hero'ya ihtiyacım var. Bu bağını atarsa direkt ölürüz. Üst iki. Thamuz tek kaldı. Alırız onu. Neyse. Devam etmeyeceğim. Thamuz'un tipe bak. Bana kendimi kestirecek ya çakal. Ondan böyle agresif yapıyor.
Şakalar tükeniyor.
Bastım pençeyi de. Koydum tuzağa. Köpek öldü. Ya oraya köpek değil aslan da koysan dayanamazdı.
Oyunumuz henüz bitmedi.
Yakaladım seni. Güzel. Şimdi şu maviyi alıp karşı red'e oynayabilirim. Tamuz, Thamuz da bana kendimi kestirtmeye çalışabilir. Şuralarda yakalarsa. Uğraşmayacağım Kagura'yla. Aa, Thamuz sıkışıyor. Şeyi de yok onun. Ee, ne derler? Kulesi de yok. Sığınabileceği bir liman yoktu. Yakmışlardı o limanı. Yıkmışlardı. Isırdım. Güzel. Minyon var ama yetmeyecek. Zıpla. Koy stun'ı, ısır. Hadi lan. Yes be. Üh. Oğlum ıkına ıkına kestim lan herifi. Koydum tuzağa da. Güzel. Şimdi buradan seri bir lord akar mı? Akar akar. Yanar. Başladım. Kufra görüş vermeye çalışıyor. Thamuz'un üstte olduğunu, Kagura'nın midde olduğunu gördük. iki bin yüz vuruyorum. Şöyle mid kulesini de isteyebiliriz. Oo, bu kötü oldu işte. Üste dönmemiz gerekiyor. Şu an değil la, şu an değil la. Abicim bana da sattırıyorsun ama Kufra ya. Ne gerek var ki Thamuz'a atlamana? Full canlı Thamuz'a atlıyorsun, gözünü seveyim ya. Ruby oy hasarı gelmiş ama kule altı da zorlama be. Carmilla ulti. Ya oyun boka sarmaya başladı yine bak. Benim canım, benim canım sıkılmaya başladı. Benim canım sıkılmaya başladı arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Karşıda Mistar yedi K'yı geçmiş. Bizde de Ruby güzel kasmış yedi buçuk. Hasar yetmiyor ki dayı. Tek tek ölme beyaz da. bir versus bir atıyoruz orada. Hasar yetmiyor işte. Midi vermememiz lazım. Kagura açacak midi güzel. Ruby'nin son dokunuşuyla kurtardık orayı.
Sıkıcı.
Şimdi buradan bir buff almak istiyorum ama Minstar kayıp. Mid'de olduğunu gördüm. Red'imi almış. Üstünde red güçlendirmesi var.
Kötü kupa. Uğraşma.
Ee, Alucard altı istiyor. Ultim yok bu arada. O Thamuz'u biraz zor keserim. Kalkanı bastım ama güzel ısır lan. Yes be. Oğlum çok iyi oynadık lan orada. Çok basit gibi görünüyor ama çok iyiydi orası bence. Bir tane Midas yapacağım Kagura'dan tek yememek için. Şimdi Kufra yukarılarda olduğu için bu tarafın görüşünü verecek biri yok. O yüzden görüş yakabilirim. Şimdi Carmilla midi itiyor. Midi itip Lord yapabilirler. Isırdım. Bunu bir de bir versus birde keser miyim? Şu an kesemem. Misillemesini aldım. Şimdi mavisine bakacağım onun derken güzel. Alucard'ın düşmesi iyi oldu. Hemen Lord'a doğru yolumuzu alalım. Yapma be oğlum. Ben yokken niye zorlarsın ki? Ben yokken niye zorlarsın? Benim on ikiyi beklediğimi bilmiyor musun? Yok yok. Yetmedi hasar. Köpek ölebilir. Birazcık çıkacağım. Köpeğin canının dolmasını bekliyorum. Midi verme, midi verme. Göz göre göre mid gitti mid ya. Göz göre göre. Hepsi altta. Başlıyorum hemen. Minstar üstte tek. Alucard'ı gördünüz. Thamuz altı açmak istiyor. Aldım. Şunu bir ısırayım. Bir tuzak. Vurmuyorum şu an. Misillemesi bitsin. Şimdi vuracağım. En son altı itiyorlardı. Hemen base attım. Bir de son olarak zırh delme ver bana. Yetişir miyiz oraya? Minyona vuruyorum. Minyona vuruyorum. Kitledim şimdi. Ne yaparsa, ne yaparsak yapalım alt kuleyi e, tutamadık arkadaşlar. Allah'ın ayısı kesti tek başına. Thamuz'la kule açmayan da ne bileyim.
Şimdi Alucard öyle şu maviyi alırım. Pençe de atalım. Mid gidiyor çünkü. Oo, bura riskli, bura riskli, bura riskli. Aldık bağını. Sır, sır yakaladım. Güzel. Üf, çok iyi combo be. Ruby ile çok iyi komboladık orada. Yanlışlıkla mı oldu bilmiyorum ama bayağı iyi komboladık. Kuledeyim. Kuledeyim. Tertemiz. Öf, bir ara cıvıttı takım fark ettiyseniz. Bilmiyorum artık rehavete mi kapıldılar, ne oldu? Oyun hafif dönüyorumsu gibi oldu, anladın mı? <laughs> Sonra biraz daha fokus attık. Ee, kazanmayı başardık. Bakalım bu maçtan kaç M M R kazanacağız? Tahminleri alalım. Şimdi başlıktan kopya çekip hesaplamaya çalışma. Bir tahmin et. Tahminini ettiysen ben de ediyorum. on dört diyorum. Bakalım kaç verecek. dokuz üç giderek M V P olmuşuz. Ve o on sekiz. Güzel. M V P olduğumuz için biraz daha fazla aldık arkadaşlar. Hak ettik. Elimize sağlık. Hemen bir güncel sıralamamıza da bakalım. Kahramanlar, Popol ve Kupa. sekiz bin sekiz yüz elli beş M M R'dayız arkadaşlar. Dördüncü de sekiz bin dokuz yüz on altı. Yakında onu geçebiliriz. Tabii ki siz like'larınızı eksik etmediğiniz sürece. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere.